Kırmızı Boru kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Gmail hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce telefonumuzda hazır yüklü olan Gmail programına giriyoruz. Benim diğer hesaplarım olduğu için yeni hesap açmak için başka bir hesap ekle seçeneğine tıklıyoruz, ardından diğerme tıklıyoruz. Bilgiler kontrol ediliyor. Daha sonra aşağıda bulunan hesap oluşturun seçeneğine tıklıyoruz ve ne tür bir hesap açmak istediğimizi belirtiyoruz. Daha sonra kullanıcı adını ve soyismini ekliyoruz. Ardından temel bilgiler yerini isteğimize uygun halde dolduruyoruz. Sonraki hissesine tıklıyoruz. Ardından sayfada bizim için önerilen hesap adları veriliyor. İstersek bunlardan birini seçebilir veya kendi istediğimiz adı verebiliriz. Daha sonra hesap şifresi oluşturuyoruz. İleri hissesine tıkladıktan sonra şartları kabul ediyorum seçeneğini onaylıyoruz. Ve böylelikle Gmail hesabımızı başarılı bir şekilde açmış olduk. Videonu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutma.